Merhaba arkadaşlar. Bugünkü hava durumumuz görüldüğü gibi her taraf bembeyaz. Dün öğleden sonra başladı kar yağışı. New York'ta ilk defa bu sene kar yağdı bu kadar çok. Havalar gayet güzel gidiyordu aslında. Hani kar yağmayacak diye düşünüyorduk ama öyle olmadı. Şimdi herkes küreklerini almış, evlerinin önlerini temizliyorlar. Güzel bir hareket. Morning. Şimdi bu arabaları kimse yerinden çıkarmaz. Taksi kullanacaklar büyük ihtimal. Arabasının üstünü temizleyen hazır ediyor tabii ki. Karlar donmadan aslında ben de yapacağım. Karlar donmadan arabamızın üstünü temizlememiz kolaylık oluyor. Ben de hem böyle biraz video çekip hem de yürüyüş yapmak istedim. Şöyle. Hello. Çok güzel görünüyor. Böyle karların ağaçların üzerinde donması kışlarda. Doğa çok güzel. Şöyle yolları temizleyen kamyonlar.
Daha doğrusu bunlar çöp arabaları. Kar yağdığında o işlevi de görüyorlar. Yolları temizliyorlar. Hani yollarda öyle bir tıkanma olmuyor. Devamlı çünkü temizleniyor. Ama sadece böyle arabalar kenarlara park ettiği için onların biraz sorunu oluyor. Onu da araba sahipleri temizliyorlar. Bu şekilde biraz zor oluyor ama tabii ki yapacak bir şey yok. Yolu açıyorlar. Güzel çalışıyorlar. Bu cadde dükkanların, marketlerin olduğu cadde. Ben de şimdi markete uğrayacağım. Öyle Facebook kanalına baktığım zaman maşallah bizim Türk hanımları çok hamarat. Dolmalar, sarmalar gördükçe canım çekti. Ben şimdi gidiyorum kendime sarma yapacak malzeme alıp güzelce bir sarma dolma yapacağım. Canım çekti. Bazı dükkanlar açmamış. Şöyle kapalı. Ben karşıdaki markete geçeceğim. Oradan artık bir şeyler alıp sarma dolma yapacağım. Şöyle karşıya geçip bir markete bakacağım. Sabah erken saatleri, şu anda sabah 9 herhalde. Elimde şu anda telefon yok. O yüzden göremiyorum. 9 olması lazım. Çok kalabalık olmadan almak istedim. Çok dikkat ediyoruz. Pandemi süresince kendimizi korumamız gerekiyor. Evet, ben çıktım marketten. İçeride kamera çekmeye izin vermediler. O yüzden gösteremedim. Böyle iki paket bir şey aldım. Çünkü yürüdüğüm için çok fazla bir şey almadım. Lahana aldım. Lahana saracağım. Hala ince ince kar yağıyor. Bu sene yağmaz diye düşünüyorduk. Çünkü havalar gerçekten çok güzel geçiyordu. Hani son böyle bir hafta biraz soğuk yaptı. New York'a göre tabii ki daha erken yağması gerekiyor ve daha önceden bu soğuk havayı görmemiz gerekiyordu. Bu sene öyle olmadı. Yağmayacak derken büyük bir karla ilk karımızı görmüş olduk.
Kamyonlar geçiyor tabii ki ileride. Temizlemesi için yolları. Şöyle ağaçların üzerine karlar geldiğinde çok güzel bir görüntü oluyor. Araba geliyor. Şöyle kenara geçeyim. Şimdi tuz döküyorlar böyle kaldırımın üzerine, merdivenleri. Yürüyeyim çünkü orası tehlikeli. Şimdi biraz sonra tabii burada şu anda sabah saatleri. Biraz sonra çocuklar da uyanır. Dersleri bittikten sonra çıkıp kartopu oynarlar. Aslında karı temizlemek de güzel bir hareket. Bütün vücudunu çalıştırıyor. En azından arabamı temizlerim. Hani evin önünü biraz temizlerim. Bak teyze de temizliyor. Morning.
Be careful. Be careful, okay?
Thank you, okay.
Take it easy.
Ay şurada bir küçük bir havuz vardı. Hep bakıyorum ben onlara. İçinde balıklar var. Aa, evet. Bu küçük havuzun içinde balıklar var. Ama balıklar görünmüyor. Ha, oradalar. Su da donmuş bir şekilde. Good morning. Good morning. Şöyle yoldan. Good morning.